Hayatının damla damla akışını izle.
Pantheon vs Vladimir. Aa, Shaco mu aldı o jungle'a? Ha bir de rakip takıma kötü yani, neyse anla ki. W atarsa öldüm. Fast attack. <laughs> İyi bari. Saçma bir trade attı yani. Ama adamda Ignite var, bende yok. Keşke Ignite alsaydım. <clears throat> Wow. Nice. Nice job bro. Wow. Wow. 3 level'dan sonra takasları kazanmaya başlıyor ama niyeyse beklemedi 3 level'ı, anlamadım ben de. Buraya double atsam öldürebilirdim bu adamı. Benim hatam. Dikkatli olmazsak öleceğiz. Double attım ona ya. Yapma ya, öldürmüştük adamı. Yapma, yapma, şaka yapıyorsun ya. Kaç saniye kanka o skill'in, yapma ya. Yapma ya, yapma ya, gözünü seveyim. Gerçekten auto Q yapmam lazımdı potion'dan dolayı. Ne kadar kötü oynadım. Double atsam öldürmüştüm adamı. Q'ya basmadım mı? Önce Q'ya bassan. Önce auto bastım ya. Önce Q'ya basmadım. Auto Q yapacaktım. Animasyonu gidene kadar öldük. Direkt flash Q yapsam evet dediğiniz gibi olabilirdi. Bak bunları yapsam bir tane W atsaydım ölmüştü adam. Oyunu bitmişti yani. 2 level diff varken. Şimdi level'da eşitleyecek. Spelllerim de yok. Oha, auto attı mı yine bana gerçekten? O 4 taneyi vurdu yani bana yine. Wow. Abi iğrençsin ya. Yani iğrençsin yani. Ölmeyeyim de buna. Komik olur yani buna ölürsem. Okey. Z!
Oh my god bro. Z. Z. <laughs> Anti-heal, evet. O kadar fazla etki edeceğini sanmıyorum anti-heal'ın. Neden diye soracaksınız. Uzaktan dürtmüyor beni. Direkt engage attığı için kendisi bana. Full artı full engage. O kadar dert değil yani Pantheon'un anti-heal alması. Hatta geciktirir bile. Mitik eşyasını ne kadar hızlı alırsa o kadar power spike oluyor Pantheon'un. O eşya power spike'ını geciktireceği için benim için güzel yani.
An enemy has been slain.
Ya <laughs> trading'e bak. Ignite'e geldi, kesecek şimdi beni. Böyle bir trading olabilir mi ya? Bu nasıl bir damage?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Fuck off. Damage'a bak.
Killing spree.
Kiringu Spiru. Nidalee bot side'da devam edebilirim.
Rampage.
Yes, yani kanka.
Enemy killing spree.
Lol, what the fuck? Shaco karakteriyle ne söylüyorsun? Wow.
Enemy double kill.
Enemy mid faker go next. Ben mid lane'de olsam böyle şeyler olur muydu acaba? Enemy mid lane faker go next, anla ki.
Your turret has been destroyed. Shut down.
Our top laner also faker go next for enemy team.
Enemy rampage. An enemy has been slain. Down.
Uh-oh.
Elit işte 200 x2 çarpı 2 kare bilmem ne kosinüs üslü sayılar falan filan. Oynayamaz mıyız? Alamet dalgasına. Ama o kadar useless'sın ki Shaco. O kadar useless'sın ki aldığın şampiyon o kadar gereksiz bir şampiyon ki hiçbir işe yaramayacaksın.
Shut down.
O kadar useless'sın ki. Wow, 0'a 8 Pantheon ölüyoruz arkadaşlar. Adamı 30 kere öldürmem yeterli değil sanırım. Umarım ölmez Shaco. Nice.
An ally has been slain.
Bana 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 bana.
Has been slain.
Not birds. You know why. Ghost kullandık bir de buna ya. Ölürsem bitti, kaybettik. Yani Shaco useless. Ezreal yok. Blitzcrank yok. Shaco yani yemin ederim eksik oynatıyor bizi ya. Shaco özellikle. Çok kötü şampiyon. Çok çok kötü şampiyon. Berbat bir şampiyon yani. Öne geçse bile berbat yani. Gerisini söylemiyorum bile. Ah, League of Legends ah. Yani baksam şimdi Shaco oynamıyor bile, anladın mı? 100k falan Shaco'su vardı yanlış görmediysem.
Has destroyed a turret.
Yazık. Doyo mesela bak, ejderhaya gelmesi gereken yerde, dümdüz ejderhaya tıklaması gereken yerde Pantheon'la 2 level diff var arasında Pantheon'la VS atmaya çalışıp ölüyor. Ejderhayı alabilir mi? Elbette, benim tipime baksanıza, kullanamıyorum karakterimi. Bu eleman yüzünden kullanamıyorum yani karakterimi. Ezreal da base'de bekliyor değil mi? Evet. Yani her neyse ya. Isınma maçı. Sorun değil. Gayet iyi oynadık.
Your turret has been destroyed.
Devam. İki kişi base'de bekliyor. Ya abi Ezreal, ama Ezreal yani, Ezreal oynasana, Ezreal niye AFK kanka, ben nasıl oynayayım bu oyunu, taşıyayım. İki tane AFK var. Bir değil iki tane, ne yapmam lazım? İlerleyemem, oyuncu yok yani, bir yerlerden flash yiyeceğim kafama. Kimse yok yani, oyun oynayan kimse yok. Yani adım atamıyorum. Haritayı açayım isterseniz, bakın şu an olanlara yani. Görüyorsunuz zaten base'i. Ha geldi. Lol. Adamlarda Karthus var yani. Oyun uzadığında da yani ya kazanmıyoruz ki.
3.
Karthusları var.
Yani hiçbir şey de olmayacak bu Shaco'ya. Yazık. Harbiden yazık bu arada. LoL Masters dediğimiz mekan arkadaşlar.
Ally has been slain.
Delüzyoneller, egoistler.
Your turret has been destroyed.
Bu Nidalee'nin base move speed'i normal mi ya? Ha, bir de kartusları var. Sadece R'ye basıyor. Eğlenceli.
Ally has been slain.
Yani Zed'de şey de yok ki oyunda. Zed'le Ezreal da yok ki oyunda. Anasını satayım. Kimse yok ki oyunda kanka.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Kimse ölmedi lan. <laughs> Kimse ölmedi ya. Şaka gibi gerçekten.
Has been destroyed.
Kimse ölmedi ya. Gerçekten inanamıyorum şu an. Gerçekten oyunu oynuyor olsaydı şu anda
Shut down.
2-10 falan olacaktı yüksek ihtimal.
Down.
Aha yine shutdown'u aldı.
Ally has been slain.
Anla ki.
Shut down.
Şu shutdown'lar bende kalsa erken bastım, öleceğim. Ama Q'sunu yeseydim de ölecektim evet. Abi Shaco shutdown alıyor. Zed shutdown alıyor. Allah'ım ne kadar kötü bir maç ya. Ne kadar kötü bir maç. Yemin ederim sakin kalamıyorum ya. Sakin kalamıyorum ya. Adamlarda Karthus olmasa winnable maç da. Adamlarda Karthus var.
You have slain an enemy.
<laughs> Yani bu var, anladın mı? Bu olmasa kazandırabilirim maçı ama Shaco base'de bekliyor. Zed oyunda yok. Ezreal oyunda yok. Bir de adamlarda Karthus var. Zaten adamlar 7 kişi oynuyor oyunu şu anda. Biz 4 kişi oynuyoruz oyunu. Adamlar 7 kişi oynuyor oyunu.
Inhibitor has been destroyed.
Hextech slow olduğu için hareket edemiyorum.
Your inhibitor has been destroyed.
Vallahi hareket edemiyorum Hextech slow'undan. Adım atamadım, gördünüz mü? Benim karakter kaplumbağa gibi, hiçbir şey yetişemiyorum şu an. Ayakkabım falan yok gibi oynuyorum oyunu.
Killing spree. An ally has been slain.
Ya kanka yani bu olmasa şu hareketi yapamazsa şu karakter. <laughs> Hareket edebilir miyim? Ne olur? Oyun oynamak istiyorum. Atma artık. <coughs> Öleceğiz.
Rampage. An enemy has been slain.
Ay, gerçekten. Herkes full build değil mi enemy team'de? Evet. Shaco hala base'de bekliyor bak. <laughs> Gerçekten köpeksin ya. Gerçekten köpeksin yani. İtaatkar bir köpeksin yani. Anladın mı? Ne flash attın kanka? Neye? Yani kime Braum mu çekiyoruz yani? Kime flash attın az önce? Yemin ederim bir tane yok ki yani. Oyunu oynayan insan yok oyunda.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ölmem herhalde. Ölüyor gibi bir şey oldum ama.
Shut down. Enemy double kill. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Down. Double kill.
Valla çok yetenekliler ya. Çok yeteneklisiniz ya. Çok yeteneklisiniz kanka. Helal olsun. Bravo ya. Bravo bravo. Harikasınız ya. Harikasınız ya. Harikasınız ya.
Abi yani bak yani neyse. Küfür de edemiyorum. I am Mr. Brutality ya. Adamın nickname'i I am Mr. Brutality ya kanka. 400 LP'sin. Geri zekalı herif. 2 L... Ya bu skorlar ne? Bu skorlar ne? Ya bu ne, bu ne, bu adam niye bu eloda kanka, bu ne, bu ne? Bu karakterler ne, bu hareketler ne? Sen niye bu elodasın? 2 level Pantheon aranda 2 level fark var. Pantheon'la aranda 2 level fark var. Pantheon'u kesmeye çalışıyorsun ejderhaya gelmek yerine. Nasıl bir köpek olabilirsin ki?